Babacığım, benim merak ettiğim bir şey var. Annemi namaz kılarken görmüştüm. Bana sanki annem namazı biraz farklı kılıyor gibi geldi.
Haklısın Ahmet. Hanımlar namazlarını biz erkeklerden çok küçük de olsa bazı farklılıklar göstererek kılarlar. Annen de namazlarını kılarken o da bahsettiğimiz bu küçük farklı hareketi yapar. Hanımlar iftitah tekbirini farklı olarak yaparlar. Onlar ellerini bizim gibi kulaklarına kadar kaldırmazlar. Hanımlar da önce namaza niyet ederler. Sonra ellerini parmak uçları omuz hizasına gelinceye kadar kaldırırlar. Avuç içleri kıbleye dönüktür. Bu haldeyken hafif bir sesle Allahu Ekber derler ve hemen sol el altta, sağ elde üstte olmak üzere göğsünün üzerine koyarlar. Önce Sübhaneke duasını okur. Sonra Euzu Besmele çekerek Fatiha suresini okur ve Amin der. Ardından da bildiği bir sureyi veya bildiği birkaç ayetlerden dilediği kadar okur. Bitirdikten sonra ellerini yana bırakır. Allahu Ekber diyerek rükûya eğilir. Hanımlar öne doğru hafif eğilirler. Elleriyle de diz kapaklarını kavramazlar. Ellerini dizlerine düz olarak koyarlar. Rükûdayken 3 kere Subhane Rabbiyel Azim derler. Bu, Yüce Rabbimi tesbih ederim demektir. Semiallahu limen hamide diyerek doğrulurlar. Bu da, Allah kendisine hamd edenin övgüsünü duydu, kabul etti demektir. Doğrulunca, Rabbena lekel hamd der. Bu, ey Rabbimiz, övmemiz sana mahsustur demektir. Sonra, Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Hanımlar dirseklerini vücutlarına yapıştırır gibi tutarlar. Secdeye giderken önce dizlerin, sonra ellerin, sonra da burnun ve alnın yere değmesine dikkat ederler. Secde anında ayakların kesinlikle yerden kalkmaması gerekir. Ayaklar yerden kalkarsa namaz bozulmuş olur. Secdedeyken 3 defa Subhane Rabbiyel A'la derler. Bu, pek yüce Rabbimi tesbih ederim demektir. Sonra Allahu Ekber diyerek doğrulur ve otururlar. Hanımlar ayaklarını yatık olarak sağ tarafa bırakırlar. Kısa bir an sonra tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Yine 3 kez Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek ikinci rekat için ayağa kalkarlar. İkinci rekatlarda Subhaneke duası okunmaz, Euzu billahi mineşşeytanirracim denmez. Yalnızca besmele çekilir. Fatiha ile kısa bir sure okunur. Allahu Ekber diyerek tekrar rükûya giderler. 3 kere Subhane Rabbiyel Azim diyerek doğrulurlar. Doğrulurken Semiallahu limen hamide derler.
Doğrulunca da Rabbena lekel hamd derler. Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Secdede üç kere Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek doğrulurlar. Tekrar Allahu Ekber diyerek secdeye giderler. Üç kere Subhane Rabbiyel A'la derler. Allahu Ekber diyerek doğrulur ve oturuşa geçerler. Oturuşta Ettehiyyatü, Salli, Barik, Rabbena duaları okunur. Bitince önce sağ tarafa başını çevirirler. Esselamu Aleyküm.